Merhaba, bu videoda size BlockFi'nin airdrop'undan bahsedeceğim. Airdrop 40 dolar veriyor. Her getirdiğiniz referansı da aynı şekilde 40 dolar veriyor. 40 dolar aşırı güzel bir para bence bu airdrop için. Airdroplar genellikle 10 dolar, 15 dolar civarı oluyor. Aşağıda açıklamayı linkini vereceğim. Yapmanız gereken şeyleri de teker teker anlatacağım. Yatırıma çekmeyi biliyorsanız buralara geçebilirsiniz. Daha şeylerden bahsedeyim. Nasıl kazandığınızdan bahsedeceğim. İlerlerde işte nasıl kazanacağınızdan, işte ne yatırıma çekmeyi falan göstereceğim. Şimdi öncelikle atacağım linkten gireceksiniz veya bir arkadaşınızın eğer buraya kayıtlıysa arkadaşın referansınızdan da girebilirsiniz ama kyc onayı yapması lazım. Attığım linkten gireceksiniz. Nasıl kriptolar alacağız? Şuraya Türkçe çevireyim direkt. Şey diyor işte en az 100 dolar yatıracaksınız. BlockFi hesabınıza 10 bitcoin eklenecek, 10 dolarlık bitcoin eklenecek diyor. Ve ikiniz de ABD vatandaşı olmanız lazım. Ve şöyle bir şey var. Burada yazmamışlar fakat 100 dolar atıp bu attığınız bakiyeyi bir ay boyunca tutmanız lazım. Attığınız bakiye mesela ben Litecoin atacağım birazdan. Sonra onu USD Tether'a veya işte USDC'ye çevireceğim. Litecoin'i tutmayın veya hangi token attıysanız, çünkü tokenin düşme şansı var. Bir sabit tokene dönüştürün, öyle tutacaksınız. Yani yapmanız gereken tek şey üye olup 100 doları da kyc yapıp 100 dolar bakiyeyi de borsada bir ay bekletmeniz. Beklettikten sonra çekilebilir bir şekilde direkt size 40 dolarlık bitcoin verecek. Linki açıklamaya bırakacağım. Referansı da açıklamaya bırakacağım. Bir arkadaşınız yoksa benimkinden gelirseniz sevinirim. Buradan BlockFi'ye katılın diyeceksiniz. Katıldıktan sonra adınız, soyadınız, bunları doğru yazmanız önemli. Bu tip şeyleri biliyorsanız zaten anlatmama gerek yok. E-postanız, şifreniz, referans kodunu buraya bu referans kodunu girmeniz gerekiyor sayılı bir şekilde. Linkli değil, sayılı. Bunu da vereceğim. Girmezseniz ödülden yararlanamıyorsunuz. Veya dediğim gibi bir arkadaşınız varsa onunkinden de girebilirsiniz. Ama ilk üye olurken kesinlikle bir referans üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra zaten üye olurken devam eden işlemleri size kyc yaptıracak. KYC'yi yaparsınız. Yaptıktan sonra giriş yapacaksınız ve sağ üstten şuradan Profil Settings kısmından referral'e geleceksiniz. Referral'de Code Used kısmında eğer kullanılmışsa, burada böyle kapalı biçimde gözükmüyorsa Tekrar aşağıda verdiğim kodu gireceksiniz ve onaylayacaksınız. Para yatırmadan önce bu referral kısmını kontrol edin. Security kısmından da iki aşamalı doğrulama yaparsınız. Sizin yararınıza. Bence yapın. Authenticator kullanmanızda fayda var. Referral kısmını hallettik. Security'yi yaptık. Şu anda nasıl para atacağız? Şu dashboard'a girelim. Buradan fund kısmından crypto transfer diyeceğiz. Ne atacağız? Ben Litecoin atacağım. Mesela bak. Bakın şurada Tether'ı da atabilirsiniz. Fakat sizden istediği Ethereum ağından atmanız. Ethereum ağından da çok fazla fee kesiyor. Yani buradan da Ethereum. BUSD var. BUSD'de de BEP20'den attırmıyor. Aynı şekilde Ethereum kabul ediyorlar. O yüzden bunlardan atmıyoruz. Bunlardan da atmayın sakın. Dikkatli olun. Buradan Litecoin atacağım ben. Bu linki kopyalayacağım buradan. Litecoin alayım ben şuradan piyasadan. 110 dolarlık alıyorum garanti olsun diye. Piyasadan alıyorum direkt. Buraya yapıştırıyorum direkt. Zaten ağ olarak otomatik olarak eşleştiriyor bunları. Max diyorum. Check diyorum. Bunları onayladıktan sonra videoyu devam ettireyim ben. Evet, bakiye geldi şu anda. Ne kadar sürdü gelmesi? 27 geçe attım. Yaklaşık bir yarım saat sürdü. Zaten size mail geliyor kayıt olduğunuz e-postaya. İşte ortalama bir yarım saat sürüyor diyor. Gelmeyince hemen korkmayın. Biraz geç geliyor. Litecoin zaten biraz sorunlu. Geç, ağı yavaş. Şuradan direkt söylemeden yaptım. Pardon. Litecoin ne yaptıysanız artık oraya tıklıyorsunuz. Nereden giriyorsunuz? Accounts kısmından Wallet'a giriyorsunuz. Wallets'tan tıklıyorsunuz. Buy Sell kısmından Sell diyoruz. Litecoin'i satacağız. Neye satacağız? USD Tether'a satacağız. Confirm diyorum. Buradan maksimumu seçiyorum. Sell diyorum. Bu kadar. Şu anda Tether'ımız burada duruyor. Ben zaten buraya gelene kadar 109 dolar falan oldu. İşte 1,5 dolar bir kesinti oldu. 1,5 dolar da zaten 40 doların yanında hiçbir şey diye düşünüyorum. Bunu burada bir ay boyunca tutacağız. Mesela ben 5'inde yapıyorum şu anda. 30 gün tutacağız. 30 günden sonra hesabıma 50 dolar, 40 dolarlık Bitcoin gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi kazançlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara takıldığınız yerler olursa sorabilirsiniz ama videoyu lütfen tamamen izleyin. Öyle sorular sorun. Bu airdrop'u ailenizdekilere de yapabilirsiniz fakat şöyle Aynı internetten bağlanmayın. Yani telefondan yapın ve aynı cüzdandan atmayın. Mesela ben Binance'dan attım. Farklı bir Binance adresinden atın ki bu tip airdroplarda çok da hesaplara izin vermiyorlardır muhtemelen. Aynı IP'den giriş yapıp aynı cüzdandan atmamaya özen gösterin eğer ailenizdekileri de yapacaksanız. Yani ailenizdekileri yaparsanız zaten kendiniz zaten bir 40 alacaksınız. Aileniz gelirse 80, 120 dolarlık bir, yani bir kişi daha getirirsiniz 120 dolar alıyorsunuz. Bir kişi daha getirirse 80 dolardan 200 dolar, yani 3 kişi yaparsanız 200 dolar airdrop'tan yararlanacaksınız. Bence çok güzel ve şu anki airdrop. Önceden bu 10 dolar veriyordu. Çok kişi çekti. Şu anda 40 dolarlık bir airdrop var. Bence kaçırmayın derim. İyi kazançlar.